Bu videoda bozuk bir hard disk kartı, devre kartı üzerindeki bu 8 bacaklı entegreleri sökerek bunların içerisinde 2 tane MOSFET bulunuyor. Aslında bunlar transistör, yani içerisinde 2 tane MOSFET bulunduran transistörler. Bunu sökerek bir devre kartı oluşturarak motor sürmeyi deneyeceğiz. Bakalım nasıl çalışacak. Videonun sonunda bunu göreceğiz.
Bu board bozuk bir hard diskin board'u. Şimdi bununla ilgili bir baskı devre çıkarttım. Aslında entegre olarak 555'i bulup çıkartabildim ama bacak yapıları aynı olduğu için bir şey fark etmiyor. <clears throat> Bacak yapıları diyorum, boyutları aynı olduğu için önemli değil. Aynı kılıftalar. Şimdi şunlar MOSFET'ler. Her birinin içerisinde 2 adet MOSFET bulunuyor. Gate, drain, gate, drain, source bacakları var. Normalde MOSFET'ler pahalı elemanlar. Yani kaliteli MOSFET'ler oldukça pahalı fiyatlara satılabiliyor. Bu hard diskin içerisindeki bu MOSFET'ler de oldukça kaliteli. Hani bunları böyle baskı devreye çıkartıp değerlendirebiliriz. Şimdi baskı devresini çıkarttım, bakalım olacak mı? Taktığımız zaman çalıştırabilirsek yaklaşık olarak 100 liraya yakın bir MOSFET çıkartmış olacağız tek bir hurdanın içerisinde. Ters basmayı unutmuşum. Şimdi gidip bir tane daha çıkartacağım tersine. Evet, doğru bir şekilde bastık. Şimdi tüyle çıkartıp asite atalım. Sonra da bir motor çalıştıralım. Evet, şimdi çok fazla bastırdığım için ütüyü, hatları biraz da kalın yapmışım, kaydı. Ama devrenin çok basit bir yapısı olduğu için zaten bu şekilde bir deneyeceğim. Asite atalım, bir çıkartalım bakalım ne olacak.
Şimdi motorumuz bu. Modülü şu şekilde hard diskten söktüğümüz transistörle. Transistör sadece böyle üç bacaklı olmuyor. Bu şekilde SMD kılıfta da çıkabiliyor. Bunun içerisinde 2 adet MOSFET var şimdi. İlk taktığım entegre bozuldu. Şöyle bir motor denedim. Aşırı yüklendim. Şu bayağı yüksek güçlü bir motor kullandım. Bu epey bakım çekiyor. Zorlayınca yandı. Ben de motoru biraz daha şöyle düşürdüm ama bu da çok güçlü bir motor. Yani öyle şey bir motor, basit bir motor değil yine. Şimdi deneyeceğiz bu ikinci entegre. Takıyorum. Çalıştı durdu, çalıştı durdu, çalıştı. Şöyle bakın. Şimdi ısınma var mı onu kontrol ediyorum. Daha hassas ısı ölçüm yapmam lazım ama şimdilik siz görün diye şöyle parmağımla dokununca ne oluyor? Şimdi bunları da böyle takmayla olmuyor. Kaç amperde ne kadar ısındığını gözlemlemeniz lazım. Bunların dayanabildiği maksimum bir şey var. Eğer çok ısınırsa yanarlar. Ona göre de devreyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bu şu anda epey bir iyi amper çektiği için şöyle elimle falan durdurmam çok zor. Şu an bütün gücümle bastırıyorum ama durduramıyorum. O yüzden şöyle bir pense deneyeceğim. Şöyle pense. Şu arkasında da mil var bunun şöyle. Mil arkasından da çıkıyor daha doğrusu. Şöyle elimle biraz zorlayıp ısınıp ne kadar ısındığını gözlemleyeceğim. Şu penseyle bile şu anda tutamıyorum. Yine de şey yapıyor. Elim yoruldu. Şu anda hafif hafif ısınmaya başladı. Ama çok fazla değil.
Evet, bıraktım. Motor normalde böyle boşta çalışırken çok fazla akım çekmez. Çok düşük bir akım çeker. Yüke bindiği anda, şöyle yüke bindiği anda çok fazla akım çekmeye başlar. Böyle katlayarak akım çeker. Evet, çok güzel çalışıyor. Şimdi bunun içerisinde, bu yaptığım devrenin içerisinde 2 adet MOSFET var. Böyle basit uygulamalarda çok rahat bir şekilde kullanabilirim. Sadece 4 2 yöne süremem motoru. H köprüsü olmadığı için. Ama iki motor gerektiren uygulamalarda ki bu motor da epey bir akım çekmesine rağmen epey iyi çalışıyor. 30 amper 3,5 pardon 3,5 amper 30 volt bu entegre. Evet, diğer entegreleri de söküp devreyi kuracağım. Bu benim aslında yıllardır yaptığım bir şey. Yani MOSFET'lerim mümkün olduğu kadar böyle bozuk devrelerden, anakartlardan söküyorum. Şöyle anlatayım. Daha kalitelisini bulamazsınız. Mesela bir bilgisayar anakartından söktüğünüz MOSFET'ten o kılıfta daha iyisini bulamazsınız. Piyasadan alacağınız MOSFET'ler Çin yapımı ya da çakma ürünler çıkabiliyor. Ama o anakartlardan, marka ürünlerden söktüğünüz transistörler hem orijinal oluyor hem de gayet sağlıklı çalışıyor. Öyle bir transistörü almaya kalksanız, mesela şöyle bir transistörü 15-20 liranız gider. Anakartlardan söktüğünüz transistörler de keza daha fazlası gider. Böyle hem daha ucuza geliyor. Yani emek olarak daha fazla geliyor da transistörü söküyorsunuz. Yani baskı devrede bir şey yok. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.